Değerli dostlar, bugün 29 Ekim 2022 Cuma günkü kapanış itibariyle endekste hafif bir düşüş meydana geldi. Bakalım önümüzdeki dönemde teknik olarak beklentilerimiz neler? Hep birlikte inceleyelim. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Endeks bir şekilde hem kendi FK'sına göre hareket ediyor hem kendi grafiğine göre hareket ediyor. Tabii ki bilanço dönemine girdik ve bu bilanço döneminde iyi gelen bilançolar olduğu gibi endeks hisselerindeki bir gerileme de söz konusu. Yani Ereğli gibi, Kardemir gibi şirketlerde düşük karlılıklar geldi. Bunlar tabii ki de endeksi baskılayan şirketler. Ama biz genel manzarada FK grafiğinden bakarsak endeksin FK'sı, bunu ben önemsiyorum arkadaşlar. Endeks genelde bu FK ortalamalarına riayet ediyor. Şimdi tabii Twitter'da ben bunu paylaşmıştım daha önce FK grafiğini. FK açısından baktığımız zaman burada gördüğünüz düşen bir trend var arkadaşlar. Bu düşen trendin yukarı yönlü hareket etmesini bekleyebiliriz. Neden? Çünkü burada bir tepe var. Burada bir ikinci tepeyi yaptı. Burada da bir üçüncü tepe gelme ihtimali var. Tabii ki bu %100 gelir mi bilemeyiz. Şu anda endekste de yani şöyle bir FK açısından bir tobo oluşumu olabilir. Yani şurada bunlar olabilir. Tabii ki FK'ya RSI ile baktığımız zaman da düşenin kırıldığını ve aslında onay hareketi yaptığını söylememiz de mümkün. Asıl hareketini endeks benim düşünceme göre bu 8 FK'ları geçerse yapacak. Bugün itibariyle 8 FK, yani eğer buradan bir tekrar bu ana düşen trendin tepesine gelmek isterse buralar 8 FK'ya denk gelir. Bugün için 8 FK neresi oluyor? Onu hemen hesaplayalım birlikte. Örneğin endeksin kapanış fiyatı 3878 3878.98 bölü şu anki FK'sı kaç? 6.81 çarpı 8 FK yaparsak, yani buradaki FK'yı yaparsak 8 diyelim biz buna kısaca. 4556 yapar arkadaşlar. Endeksin 8 FK'ya, yani FK direncine geldiğinde 4500 seviyelerini görme ihtimali var. Tabii ki de bu düşen trend devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani bu önemli bir durum. Ama <clears throat> diğer taraftan baktığımızda da burada RSI açısından bir düşenin kırıldığını ve onay hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi genel endeks grafiğine bakarsak 2021 Eylül'den bu yana takip ettiğimiz bir grafik var arkadaşlar. Bu grafikte aşağı yukarı analizler başarılı oldu. Şu son bölümde EMA 8 altında kapanışta EMA 55'e kadar bir düşüş oldu. Diğeri gibi trend desteğine bir beklentim vardı benim ama o trend desteğine gelmedi. Dolayısıyla burada tekrar EMA 8'in üstüne geçerek yukarı yönlü hareket etti. Şimdi bu grafiği birazcık ileri kaydıralım. Yani şöyle kısa bir bakış açısı yapalım arkadaşlar. Geriyi unutalım geçmişi. Genel olarak baktığımızda endekste bir de RSI ekleyelim. Evet. Genel olarak gördüğünüz gibi şimdi şu bölge yüksek bir tepe, burası yüksek bir tepe ama RSI'da bir düşen tepeler var. Dolayısıyla buna biz negatif uyumsuzluk diyoruz arkadaşlar. Bu negatif uyumsuzluk bir düşüş göstergesidir. Tabii ki de bu düşüş bir çöküş, batış değildir. Şimdi RSI'da negatif uyumsuzluğu biz görmüş olduk. Kısa periyotlarda ben bakmamıştım. Ona bakayım. Kısalarda da yine bir düşüş söz konusu. Saatlikte sadece gizli bir pozitif uyumsuzluk var ama günlük periyotta bir düşüş söz konusu. RSI'mizi kapattım. Buradaki yüksek tepeyi de kapatalım. Grafik daha sade olsun. Ortalamalar açısından benim takip ettiğim ortalamalar yakın vadede EMA 8, EMA 21 ve EMA 55 seviyeleri. Şimdi böyle bir trend çizdiğimiz takdirde bu trendin destekleri yine böyle artık buradaki eğime bağlı, yani satışların sertliğine veya işte diğer konulara bağlı, nereye denk gelirse yani. Ama bugün için EMA 55 seviyesi 3418 arkadaşlar. Tabii ki burası en dip seviyesi. Orta vade yükselen diyoruz biz buna. Bunun altında kapanışlar artık endekste bir satış yönlü hava estirebilir arkadaşlar. Şimdi yükselen trendimiz devam ederken bakınız burada Fibo temelli bir trend çizdik. Buradaki destek ve dirençler çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bu direnç geçildikten sonra zirveye gitti. Şimdi tekrar dibi gördük. Tekrar bir zirve beklerdik. Ama bu dediğim gibi bu aşağıya da gelebilir. Buradan yukarı gitme ihtimali de oluşur. Şimdi FK grafiğine baktığımız zaman orada bir onay hareketi gibi gördük. Burada da bu düşüşün hacimsiz olduğunu görüyoruz ve EMA 8 altında hacimsiz bir kapanış oldu aslında. Burada pivot noktamız var. Pivot noktaları önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz nokta çalıştı. Önemli. Ve bu şu seviyede Bakınız şöyle Fibo 50 seviyesi önemli bir destek direnç seviyesi arkadaşlar. Buralarda çalıştı, buralarda çalıştı. Önemli seviyeler bunlar. Her bir çizgi önemli destek direnç seviyeleri. Şimdi bu seviye hem pivot noktası seviyesine denk gelir hem de Fibo 50 seviyesine denk geliyor. Yani 3842 seviyeleri. Bunun üzerinde kaldığımız sürece buraya da bir onay hareketi olarak bakmamız mümkün. Yani şöyle bir önümüzdeki hafta şöyle bir mum gelirse ben şaşırmam açıkçası. Çünkü düşüşünde zayıf olduğunu görüyoruz. Tabii ki de yarın ne olacağını hiç kimse bilemez. Yani buradan pazartesi günü sert bir satışla beraber endeksi buralara kadar getirebilirler ama genel olarak endekste yükselen trend devam ediyor arkadaşlar. Yani bazı şirketlerin verileri kötü gelmiş bile olsa bu dönemsel olabilir, yıl sonunda toparlayabilir. Burada şu tepeyi gördüğünüz gibi FK olarak da hesaplamıştık. 3540'lara geliyor buralar, şu tepeler. İnşallah buradaki direnç de kırılır ve yukarı gider. Satış yediğimiz yer dediğim gibi buradaki direnç seviyesi bakın aynı zamanda. Hem negatif uyumsuzluk vardı hem burası Fibo direnci. Bunlar düşüşü getirdi ama halen pivot noktası üzerindeyiz günlük grafikte. Dolayısıyla pivot noktası altında kapanış olur ise işte EMA 21 belki test edilebilir. Ondan sonra yani satışların durumuna göre yön belli olur. Tabii ki de dediğim gibi burada hisse bazlı da hareket etmek gerekir. Yani endeksin düşüşünde bazı hisseler işte Verusa oldu, Oyak Çimento, Fonet, ne bileyim Ersu gibi bazı hisseler pozitif ayrıştılar. Dolayısıyla buna biz kesin çökecek veya endeks batacak diyemeyiz. Endeks düşse bile bazı hisseler yukarı yönlü hareket ediyor. Bunun sebebi de bilanço dönemine girdiğimiz için ya iyi bilanço gelmiştir ya da bilanço beklentisi iyidir veya bilançosu kötü gelecektir. Orada mal satılıyordur. Bunları tabii ki de takas ve AKD'lerden incelemek gerekir. Evet, endekse dair benim yorumum bu şekilde. Özellikle pivot noktası pazartesi günü muhtemel değişir ama şu an için işte 3842 seviyelerinin altında kapanış olmadığı sürece bu düşüşlerin bir düzeltme olduğunu düşünüyorum. Ardından tekrar böyle 4500'lere kadar bir beklentim var açıkçası. Aynı zamanda bakın bu 4340 seviyeleri, 4354 seviyeleri de pivot dirençleri. Yani pivot stratejisinde şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Pivot üstünde kaldığı sürece bu hisselerde de geçerlidir. Pivot noktası üstünde kaldığı sürece pivot 1 direnci, 2 direnci, 3 direncini test etme ihtimali oluşur. Pivot altında kapanışlarda da Bu şekilde pivot desteklerini test etme potansiyeli oluşur. Takip edeceğiz. Yani biz de bilemiyoruz ne olacağını ama biz hisse bazlı baktığımız için elimizdeki hisseler eğer temel olarak iyi ise korkmamıza, panik yapmamıza gerek yok. Borsada hiçbir zaman hiç kimse kaybetmez arkadaşlar. Bu dik yükselişlerin sebebi son bir yıldaki, 2 yıldaki karlılıklar tabii ki de. Ne zaman bu karlılıklar düşer, ne zaman şirketler finansal yönden zayıflar, o zaman endekste bir düzeltme beklememiz mümkün. Hepinize hayırlı günler diliyorum.